Herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şu anda bizim meşhur Garanti Bankası'nın önündeyiz. Ve yaklaşık 1,5-2 saattir sokakların içerisinde geziyoruz. Sevgili Biricik'le birlikte. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. ATM'nin önünde bir kartonun üzerinde yatan, yastıktan taşlar yapan, üzerine yorgan atan, yani olayı anlamanız için dramatize olsun diye değil, yani sokakta kalan bir birey ve önünden arkasından belki onlarca insan geçiyor. Ama o insan onların gözünde normalleştirildiği için maalesef bu insanın çektiği sıkıntılar artık hiç kimsenin umurunda olmuyor. Şimdi bu arkadaş burada ölse, kalp krizi geçirse ve bu arkadaşın hayatı boyunca arkasından hiç kimse ağlamayacağı için, hani atıyorum mesela mezarına gidip bir kürek toprak atacak bir insanı dahi yoksa bile bu arkadaşın mesuliyeti maalesef heba olacak. Yani kimse bu mesuliyeti üzerine almayacak. Bugün dünyanın belirli çeşitli ülkelerinde bu tip sokakta kalan arkadaşlar ile ilgili, ki sistemi reddedenler demiyorum, bu çok ayrı bir konu, bir yapı çalışması düzenleniyor. Bu insanın sokaktan kurtulabilmesi için bu insana fırsatlar sunuluyor. Bu arkadaşı rehabilite edip topluma niçin kazandırmıyoruz? İşte bu büyük bir soru işareti arkadaşlar.